Minecraft en iyi gizli üssün ödül kazandığı yer.
Kesinlikle benim. Dağların içinden rüzgar mermileri ile ulaşılabilen gizli bir odam var.
Bu açık ve basitçe tırmanabiliriz.
Benimki ne olacak? Gizli odamın içine girebilmek için bir kapaklı kapı ve bir düğme var.
Kim ıssız bir yerdeki bir tuzak kapısını fark etmez ki?
Benimkinin yeri daha gizli. Çünkü büyük bir ağacın tepesinde.
Bu çok gizli ama iki büyük sorun var.
Hangi?
İlk olarak yukarı çıkmak ve tekrar geri inmek sonsuza kadar sürüyor. Ve ikinci olarak...
Ateşli popom.
Bazı videolarda su altı üslerinin isim etiketinizi gizlediğini söylüyorlardı. Bu yüzden en iyisi bu mu? Hayır ama yine de yeterli değil. En iyisi bu temel.
Normal bir duvar
Bu sadece normal bir
Sıradan bir duvar.
sadece.
duvar.
Şaka sizde çünkü öyle değil.
Ne?
Bir cam panel ve taş desenli tabelalar. O kadar mükemmel ki bu senaryoda bulmak neredeyse imkansız. Ve bu yüzden bugün diğer gizli üslerimi bulmama yardım edeceksiniz.
Hazinelerinizin sokağın içinde bulunduğu olanları mı kastediyorsunuz?
Evet ve onları bulan herkes hazineleri saklayabilir. Önce evim. Burada bir yerde bir sığınak inşa ettim.
Yatağın içinde mi? Tuhaf görünüyor.
Yok, sadece yatağım.
Bekle, şu halı sahte.
Bir kapan.
Aferin, inek. İçerideki hazine senin.
On tane zümrüt mü? Fena değil.
Şimdi benim arka bahçem. Ayrıca buraya bir üs sakladım.
Çimle ilgili bir şey mi?
Hiç sanmıyorum. Bunu hatırlardım.
Belki de kalabalıklar yukarıya bakar.
Hayır, bu tamamen normal.
İki yaylı bir iskelet mi?
Hiçbir iskeletin iki yayı yoktur. Bu en bir puku olmalı.
Hadi bakalım, tam isabet.
İyi iş çıkardın tatlım.
Vay, ne harika bir zırh.
Bir sonraki üs o büyük ağacın civarında bir yerde.
Domuz, çok tuhaf. Muhtemelen bir moddan.
Hayır Emma, yeni güncellemeden ve o tamamen normal.
Arkadaşlar bu sadece ağacın kendisi olabilir. Yakın bir yerde mi? Ya da belki üstünde.
Bunu bu kadar bariz yapmazdım.
Arkadaşlar bakın şelale bu satıcı.
Hepimizin gözlüğe ihtiyacı var. Bu çok barizdi.
İçeride bir araba mı var? Evet ya.
Şimdi bu zor bir soru. Ahırın gizli üssü.
Belki tavanla ilgili bir şey mi?
Mantıklı olmazdı.
O zaman hayvanlarla ilgili bir şey mi mesela o mor koyun?
Hey, sen Jeff'i öldürdün. Yok artık. Orada değil.
Bir saniye. Ay mi? Sahte gibi görünüyor.
Aman tanrım, aptal doğru.
Ay gibi bir yüz mü yaptın? Bu harika. Ve bir küçültmesini buldum. Üstlerini bulmak oldukça kolaydı dostum.
Evet, kör ninem bile onları bulurdu.
Kendine bu kadar güvenme. Ben de her zaman onları bulurum.
Emin misin Puki? Çünkü yıllardır evinin altına gizli bir üs kurdum ve bunu hiç bulamadın.
Ne? Onu kovalamayı bırak. Manyak. O benim. Bunu söylememeliydim. Şimdi o üssü yok edeceğim.
Tamam, girişi bulmalıyız. Belki fırınların içinde.
Gerçekten emin misin bu senin yatağın değil mi?
Bende var.
Ruby, neden bu kadar uzun sürüyor? Açıklayabilirim.
Ruby çok tuhaf bir kız.
Bana takıntılı. Hatta bu baz bile bana benziyor.
Ne dersin sevimli Chewy? Benim övgümü beğendin mi?
Cehenneme git. Ucube.
Bekle, bu değil.
Sonunda. Şimdi sadece üssü yakmamız gerekiyor.
Neyse ki Emma'nın evindeki gizli üssümü bilmediklerini şükrediyorum.
Grim, ne dedin az önce? Emma, bana da bulmama yardım et.
Grim neden evime bir üs saklasın ki?
Belki bu sandık? Yok, sadece biraz pembe oyuncak.
Halı altımda hissediyorum.
Vay be adamım, sizi kandırmak çok kolay. Yalan söylüyordum. Orada bir üssüm yok.
Neden bu kadar aptal oluyorsun?
Chewy, bekle. Kitaplarım farklı. Grim, bunu nasıl açıklarsın?
Bir.
Chewy, benim banyomda da bir gariplik var. Bir düğme mi?
Bir bakayım. İnek.
Aman tanrım, Çivi Emma, yemin ederim sadece ders çalışıyordum.
Seni aptal sapık. Seni de öldüreceğim.
Yemin ederim sapık değilim. Bu üssün penceresi bile yok ki bir şey göreyim. Sadece burayı serin ve çalışmak için hoş olduğu için üs yaptım. Gerçek gizli üssüm kendi evimde.
Tamam, o zaman göster bana. Ve eğer yalan söylüyorsan bittin.
Burası benim evim arkadaşlar ve burası benim gizli üssüm.
Ne?
Kanka, bu bir yarasa mağarası mı? Senin Batman olduğunu hiç bilmiyordum.
Bu dünyadaki herkesin büyük bir sırrı var ama siz ikiniz bunların hiçbirini bilmiyorsunuz.
Şimdi merak ettim.
Gelin arkadaşlarımızın sırlarını öğrenelim.
Acemi, sırrın ne?
Ne demek istiyorsun? Benim yok.
O yüzden kendim bulacağım.
Ne? Hey bu işgal.
Çabuk söyle, üst nerede? Buralarda mı? Belki burada ya da burada mı?
Bu benim büyük annem dostum.
Tamam, pes ediyorum. Sırrın yok. Bir saniye bekle. Burası tuhaf hissettiriyor. Düzlüklerin ortasında rastgele bir dağ mı? Biliyordum. Bakalım sen ne?
Ben açıklayabilirim.
Bunlar külot mu?
Yemin ederim ki daha rahatlar.
Şimdi o gereksiz Ruby'nin sırlarını bulalım.
Onu öldürdüğünüz için başka bir yerde yeniden ortaya çıktı.
Ne sıkıcı bir ev.
Bak, o tablo şüpheli değil mi?
Kesinlikle öyle. İçeri gireceğim.
Bekle tatlım, acele etme. Bu çok bariz. Kolayca bir tuzak olabilir.
Tamam canım, dikkatli gideceğim. Aman tanrım.
İçgüdülerim beni yanıltmaz.
Şimdi arama zamanı. Burada ne saklıyor?
Sadece bir çakmak taşı ve çelik mi? Cidden mi?
Fıçılarda da hiçbir şey yok. Bu aptal, zavallı Stalker'ın hiçbir şeyi yok.
Bir fikrim var. Dikenlerden aşağı inmek için su kullanacağım. Belki orada bir şey vardır. Bak Emma, gizli bir kapı. Ne oluyor?
Çivi, ne oldu? Ben de geliyorum.
İlk deri zırhım mı? Her zaman kaybettiğimi düşünürdüm. Bana Nathan mı?
Bu senin ilk evcil hayvanın değil miydi? Bana evden kaçtığını söylemiştin.
Bu benim için fazla.
Aa bak, ziyaretçilerim var.
Ruby, uzak dur. Silahlarım var ve silahlarım nerede?
Benimki de gitti.
İkiniz de çok dikkatsizsiniz. Çalması çok kolay. Şimdi son sözleriniz var mı?
Dur, eğer daha da yaklaşırsan o elbiseleri yakarım.
Hayır, hala senin gibi kokuyorlar. Koleksiyonun en sevdiğim parçası.
Kaç tatlım, arkana bakma. Cehenneme git deli kız.
Bir gün hala benim olacaksın Chewy.
Dur bir dakika, orası Deadpool'un evi değil mi?
Bu garip adamın da bir sırrı olmalı.
Aa aman, bu bir süper kahramanın evinden beklediğim şeydi.
Şu dikenlere bak. Ölmekten korkmuyor mu?
Emma, o ölümsüz.
Üç düğme mi? Bu sadece bir bulmacanın parçası olabilir.
Hepsine hızlıca basmayı dene. Belki bu bir hız testi.
Hiçbir şey olmuyor.
Belki soldan sağa, sağdan sola.
Çivi, bunlar sadece onun kesicileri. Bak, ışıkları kontrol ediyorlar.
Ah, bal dolu bir oda mı? Benim için fazla sıra dışı.
Bekle, burada ne sakladığını biliyorum. Ender incisini doğru yere atarsan blokların içinden geçebilirsin.
Aman tanrım, bunun hakkında hiç bilmiyordum. Ama bak, bu yer bir fabrika gibi görünüyor.
Burada birçok huni ve sandık var. Vay canına. Hayatım, onun kaç tane yenilenme iksiri olduğuna bak.
Yani bu bir canlanma iksiri fabrikası.
Sen benim üstümde ne yapıyorsun?
Deadpool, yani sırrın bu mu?
Aslında hiç ölümsüz olmadın mı?
Lütfen Kimseye söyleme. Tamam mı? Bu benim süper kahraman itibarımı mahveder.
Sorun değil, kimseye söylemeyeceğiz.
Ama sadece bize küçük bir ödül verebilirsen ne demek istediğimi anlıyorsun, değil mi?
Vay tatlım, sen tam bir kötü dehasın.
Bize bir paket iksir aldım. Minnettar olmalısın.
Lütfen abi, Brain Rots'umu kurtarmak için birini kullanabilir misin? Ölmek üzere.
Aman tanrım, ne çirkin bir yaratık.
Çevye, çok iğrençsin. Tabii ki tatlım. Bebeğin tung tungunu kurtarmama izin ver.
Teşekkürler Emma. Bak, hepsi ölüyor.
Hepsinin iksir vereceğim.
Tatlım, buraya gel. Ablamın neden bu kadar çok kalabalığı var? Onun da bir sırrı olmalı.
Ona bu kadar kaba davranmayı bırak. O sadece masum bir kız.
Kan bağımı çok iyi biliyorum. Bu yüzden bunu araştırmalıyım. Her şey çok tuhaf. Zar zor bir şey görebiliyorum. Evimize lav mı düşmüş? Bu normal olamaz. Aman tanrım. Gizli bir geçit mi? Biliyordum. Kız kardeşim de bir şeyler saklıyor. Burası da neyin nesi?
Çevi, lütfen bizi kurtar. Bizi kilitli tutuyor ve oyuncak gibi davranıyor. Yiyeceğimiz yok, suyumuz yok, mutluluğumuz yok.
Beyler, büyük annenizin poposundan daha çirkin olabilirsiniz ama bunu hak etmiyorsunuz. Peki bu hücrelerin anahtarı nerede?
Kız kardeşleriniz bunu altın bir duvarın arkasına saklıyor ama bir şifresi var.
Bir bakayım. O işaretler bir şey söylüyor. Gözlerin gökyüzüne, ayakların yere basarken kimse seni ilerlemekten alıkoyamaz. Ne çocukça bir bulmaca. İlk kılıç yukarı, sonraki aşağı, son kılıç sağa işaret ediyor. Harika.
Vay be, o gerçekten onun abisi.
İşte böyle çocuklar, hepiniz özgürsünüz. Çirkin hayatlarınızı başka bir yerde yaşayın.
Aman tanrım. Çivi, neden bu kadar çoklar?
Kız kardeşim onları kilitli tutuyordu ama ben günü kurtardım.
Gerçekten haklı olduğuna inanamıyorum.
Yakışıklı çocuk için puan burada.
Bu dünya neden bu kadar aptalca beyin çürümesiyle dolu? Evimden uzak dur. Yoksa sonsuza kadar peşine düşerim.
Gördün mü?
Grim dışarıda. Onun sırrını öğrenmek için mükemmel fırsat.
Lütfen dikkatli olun. Evi tuzaklarla dolu olabilir. Fluffy adında sevimli bir kedi gibi her türlü tehlikeli şey.
Ya da pastalarla dolu bir masa.
Romantik kitaplar mı? Bu kesinlikle bir kılıf. Şiddet ve kötü şeylerle dolu bir üssü olmalı.
Bak, bu bir kürsü. Neden bu sayfada sadece bir numara var?
Sonraki sayfaya geçmeyi dene.
Bir tane iki.
Bak, gizli bir geçit. Kırmızı bir taş kürsü kapısıydı.
Şimdi onun en karanlık sırlarını açığa çıkarmak üzereyiz.
Hazır mısın canım?
Evet, hadi gidelim Çivi.
Kanka, her yerde kediler var.
Burası çok sevimli. Grim'in bu yanını hiç bilmiyordum.
Çekilin, ikiniz de. Bu benim değil, yemin ederim.
Bekle, aptal. Kedileri öldürebilirsin.
Kedileri kurtaralım mı?